I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.
Rintintin Motovlog'dan herkese iyi akşamlar. Bugün Kuba R X dokuz ile birlikteyiz. Bununla çıkacağım bu akşam. Bakalım başımıza neler gelecek. Böyle bir alet. dört ileri. İleri bastıkça vites büyütüyor. Farımızı yakalım. Farlar iyi. Gaz kesince yalnız sönükleşiyor. Aynalar çok nostaljik, çok güzel. Ses çok güzel. Egzozdan böyle elli C C'ye göre güzel bir hırıltı var. İnsanın hoşuna gidiyor, evet. Hafif bir egzoz sesimiz var. Hayda. Vitesi ayağımın altına koyup geri çektim. Boşa düştü. Bak gaz vermeyince boştayken böyle. Viteste giderken bir şey yok da. Heh, topuktaki vitese alışamıyorum ben bunda. Ha bak dörtlüsü var bunun. Şöyle bir güzellik yani. Sağda bekliyorsun dörtlüyü yakıp. Aynaların görüş açısı çok kıt. Ben biraz iri yarı olduğum için benim motor geçsin bizi bakalım. Ne güzel aydınlatıyor bak. Önlü arkalı gidelim böyle. Aşağıdan gidelim, aşağı yoldan. Aşağı yoldan gidelim. Sen önden git. Gözünü seveyim C B F ya. Bunda var ya kalasa oturuyormuş gibi gidiyorsun. Koltuk biraz da dar. Ama öyle çok rahatsız edici değil ama uzun sürüşlerde rahatsız eder tabii ki. C B F'in de top case'ini söktük. Bir bakıma aldık onun. Elektrik tesisatını falan soketli yapacağız. Sök tak hızlıca sökülüp takılabilecek. Şekli bir garip oldu C B F'in. Şöyle bir bakalım şuradan C B F'e. Evet. Gayet güzel görünüyor. Yol boş. Zaten bu yol hep boş olur. Ben seviyorum bu yolu. Bak. Son gaz şu an. Dördüncü vites elli ile mi gidiyor bakayım. Daha hızlanacak ama tabii ki bekliyorsun hızlanması için.
Bekle ki diyor, gideyim diyor. Biraz nefes alayım diyor, sonra gideceğim diyor. Hemen gitmiyor. Bak şimdi son gazı bir açayım şöyle. Gitgide artıyor tabii ki hızımız. Fakat biraz fren yapalım kavşak var ileride. Frenler de gidişine göre normal ama e, tabii yüzle falan giderken duramayacakmışsın hissi var ufaktan. Ama elli bastığı için makine gayet yeterli durdurur bence. Ani fren hiç kullanmadım. <laughs> Evet, burada mesela bir fren yapalım. Gayet iyi durdu bence. Yavaşladı daha doğrusu. Bir de lastik sesi vardı ki <laughs> sorma. <laughs> Arka kilitledi, önde gayet e, yumuşaktı ön fren. Arka da gayet dozajlayabiliyorsun. Telli olduğu için. Galiba telli değil mi bunun? Yok, arkadaki çubuklu. Çubuk mekanizması, ön telli. Bakayım, evet, önde telli. Ön frenimiz. Bir tane ufak tel yani, gaz teli, debriyaj teli gibi, bisikletlerde olan tel gibi. Ne kadar durdurabilir ki? Ama durduruyor. Motor zaten çok hafif bir motor. Lastikler pek güven vermiyor orijinal lastiklere ama çok hafif olduğu için kıvrak. Yani kendi yükünü motora böyle binip de böyle e, kaygan bir zeminde viraj alırsan ayrı ama normal yolda falan gayet kayacağım demiyor yani. Normal gidiyor. Bir motor nasılsa bu da öyle. Bu şıngırtı anahtarlıktan geliyor. Yanlış olmasın, vidalarını vidalarını hep kontrol ediyoruz. R X dokuzların en bakımlılarından biridir. Hatta en bakımlısı diyebiliriz bence. İşim gücüm yok, buna bakım yapıyorum. Canım sıkıldıkça. Hadi. İkiye aldık vitesi. O beni gelemeyecek gibi zannettiği için bekliyor ama geliyor yani. Ne olsun, bu da böyle elli C C ama bak şu an tapa gaz ikideyiz. üçe taktım. C B F yürü C B F.
Ben gelirim. Rampada hiç çekmiyor ya. Beni bekliyor rampada çıkabilsin diye. Benim için yavaş gidiyor yani. Şaşırtıcı bir biçimde de ben hızlı gidiyorum yani. Rampada beni çekti yani. Üçü istedi ikiden. Buna nitro benzin mi koyduk? Ne yaptık? Bugün hava güzel. Bugün ayın on biri. on bir Mart iki bin on dokuz. Hava şu an on iki on üç derece var yani. Gayet güzel. Bir kış havası yok bugün. Gündüz de hava çok güzeldi. Şu anda da hava çok güzel. Ee, aynı şeritten gidiyorsanız motosikletler birinizin birinin izinden farklı gitmesi gerek. Mesela o sağda ben solda gibi. Neden? O ani bir manevra veya fren yaptığında ben ona arkadan yapışmayayım, yanından sıyrılıp geçeyim diye. Bu motorcu sürüşü düzenidir. Ben böyle giderim. Biri de benim sağ arkamda gider hemen. Onun hizasında ama biraz arası tabii açıktır normale göre. O ani fren yaptığında ben yanından sıyrılırım. Sağlıklı olan motorcu grup sürüşü budur. Ama bura çok bozuk ya. Böyle gidiyorum ben. Bir şey olursa ben zaten sıyrılırım biliyorsunuz. Kaç senelik bir tecrübe sonuçta. Şöyle kontrolü bir verdim mi refleks oluyor artık belli bir yerden sonra. dört. Dördüncü vites kırk beş kilometre hız. Şu an çekmiyoruz. Şu an çekmeye başladık. Biraz. O kadar da kötü değil ya. elli ile altmış ile böyle tın tın gidiyorsun. Bunun farı güzel de biraz çok yakınımızı aydınlatıyor ya. Azıcık bunu dikmek gerek. Yukarı doğru hafif kaldırmak gerek. Yani göstermiyor yirmi beş metreye, kesinlikle on metrede falan en ucu bakayım. En ucu hatta sekiz metrede falan bitiyor yani. Azıcık kaldırsak bunu böyle beş metre ile yirmi beş metre arasını aydınlatması gerekiyor normalde. Bakayım uzun da uzun da ancak yirmi beş metre aydınlatıyor.
Yavaşladığım için üçe çektim. Yoksa çekmeme gibi bir durum yok. Böyle sakin sakin kırk ile elli ile gidince çekiyor. Açık hava filtresi yaptık. Ee, benzin hattına filtre ekledik. Benzin filtresi pislik falan gitmesin diye. Açık hava filtresi de rahat e, nefes alsın diye karbüratörü ters çevirip filtreyi öne doğru bakacak şekilde taktık. Ondan sonracığıma birkaç bir şeyler yaptık bu motora. C B F'i nasıl solladım ama. Hey yavrum, Küba'ya bak be. C B F sollamak bizim hamurumuzda var. Bir basalım bakalım ne kadar gidiyor. Üçüncü vites elli beş falan dedi. Dörde taktım. altmış diyor şu an, altmış. altmış beş. Burası düz, hafif rampa yukarı hatta var az sonra. O yüzden altmış beşi geçemeyecek muhtemelen. Şu an rampaya geldik. Dördüncü vites altmış beş. Böyle gidiyor. Hafif altmışa doğru düşecek. Evet, altmışa düşüyor. Şu an tapa gaz altmışla hafif rampa çıkıyoruz. Ben de bayağı iri yarıyım yani. C B F'e bakın aynadan. O görebildiniz umarım. C B F'de sakin sakin geliyor. Emanet motor olduğu için herhalde sakin geliyor yani. Gazı kıstım. elli beşte gidiyoruz. Kenara geçiyorum. kırkla üç yaptım. Hemen yavaşlıyor ama. Yani gazı kestiğinde zaten yavaşlıyor. Motor akmak istemiyor fazla. Benim gibi bir yük çektiği için normaldir. Boşta en geride. Birden de aşağı basıyorsun. Bir daha geri basıyorsun. Boş. Nasıl?
Bakalım motor neymiş. Burada zaten hız tabelaları var. Burada hızlı gitmeyeceğiz. elli. Diğer tüm araçlar otomobil harici elli gidiyormuş burada. Ne bu? C B R yüz yirmi beş R. Repsol rengi herhalde iki bin on falan olması gerek. iki bin dokuz, iki bin on. Böyle gideceğiz işte. dörtteymişiz. Ayağım vites arıyor şu an beşe geçsin diye. beş yok maalesef. Ya ben, e, bu kadarını beklemiyordum. Ben bu motoru, e, ilk satın aldığımızda Ankara'dan getirmiştim. O zaman elliyi falan geçmiyordu fazla. Şimdi bu karbüratör, açık hava filtresi, hava ayarları, tabii ki, e, bir şeyler, buji değiştirdim kaliteli markayla. Bunlar etki olmuş zannedersem, bayağı gidiyor yani şu an mesela kırk beş elli ile gidiyoruz. Açsam gazı yine altmış beşe falan çıkacak. Fakat gereksiz bir şey var ya. Şu an benzinimiz bitiyor muhtemelen. Nazar değdi işte makineye. Benzinimiz bitti. Benzin vanası da nerede olduğunu bilmediğim için vanayı bu tarafa takmıştık. Doğru ya, burada gözümün önünde hemen. Bunu çeviriyoruz. Benzin bitti. Benzin bitti. Bir dakika. Hop, jikli açalım. Benzin geldi. Yedek depoya geçtik. sekiz yüz otuz sekiz. Hadi gidelim. Yedeğe aldım. Biraz daha gider. Evet. Motora nasıl nazar değer? Bilmiyorum. Gerçi kış boyunca buna hiç benzin almadık. Yazın sonunda bir benzin alıp koyduk. üç dört aydır duruyordu öyle. Benzinin biteceği tuttu.
Tam böyle överken överken gelsen benzin bit. C B F'de olsa direkt elim ne, e, neyi çevirecek, ne kadar çevirecek, nasıl çevirecek ezberinde elim direkt gidiyor da bunda şey karbüratör ters çevirdim ya, sağa mı geçti falan diye düşündüm. Oysa ki hemen buradaymış yani, elimi atsam bulurmuşum. Ya şehir içinde gayet rahat. Tabii ki selesi rahatsız, gidon rahatsız, bir hafif böyle güven vermiyor. C B F denilen insana hiçbir motor gerçi böyle tam tatlı gelmez, Çin malları çoğunlukla. C B F çok konforlu motordur yani. İn Süper Sport'a bin. Ya işte C B F olsa şimdi çukurdan dandan geçerdim diye böyle anarsın C B F'i. Böyle çok seri, rahat, paldır küldür kullanıma müsait bir motor C B F. Hiç sarsmaz, üzmez. Acemiliğime geliyor, gaz basmadan çalıştırmaya çalışıyorum karbüratörlü motoru. C B F sıcakken gaz basmadan çalışır. Bu çalışmıyor. Hafif bir gaz istiyor yani. Şey öyle. Orada bir olay var. Muhtemel çok sarhoş bir adam. Muhtemelen çok sarhoş. Tutup kolundan kaldırıma oturttular. Burada ufak tefek içki içilen yerler var. Ama bu saatte ne sarhoşluğu yani. Saat daha on on bir değil. Akşam saati. Kaçta başladınız içmeye anlamadım yani. Hemen ikiye çaktık. Soldan gelen var. Sola sinyalimizi verdik. Yol boşaldı. Hemen üçe taktık ve devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse bunu azıcık şuradan bir benzin alalım ya. Az da olsa bir benzin koyalım. Bendeyken bitti şimdi, sıkıntı vermesin sonra. Unuturuz falan koymayı. Buna çünkü öyle benzin ne zaman aldığını unutuyorsun yani. Çok kullanılmıyor. Hop. Çok kullanılmıyor bir de.
Ee, ben de kullanmıyorum böyle. Acemi işi, yolda bir biter. Rezillik. Şu benzinliği de bir deneyelim. Belki benzini güzeldir. Bu tür küçük motorlarda kaliteli kalitesiz benzini hemen anlarsın. Yani üç ile çıktığı rampayı iki ile çıkınca hemen dersin ki bu benzinlik beş para etmez. Geçenlerde bir yerden aldım. Aynı o şekil oldu. C B F'de biraz çekiş düşüklüğü yaşadım. Dedim ki demek ki bu benzinlik beş para etmiyor. Bir daha gelinmeyecek. Eyvallah. Kolay gelsin. Eyvallah abi. Nasıl kapanıyor? Şöyle denk getiriyorum. Sıkıyorum. Tam sıkıyken çeviriyorum. Bakayım. Vallahi kitle. Süper bir teknoloji. Şimdi vanayı hemen yukarı çevirelim. Unutmadan. Yoksa yolda hepsini bitirip yolda kalabiliriz. Yine gaz açmayı unuttum. Oo, yukarıdaki şeyleri gösteriyor. Aa, garaj hava var orada bir tane. Garaj hava. Murat yüz yirmi dört var. Ford mu? Güzel bir şey daha. Massey'in en eski Massey Harris marka traktör var. Buraya bir ara gelelim ya. Sahibi kimse bir izin isteyelim. Belki bir gezeriz ha. Güzel araçlar var orada. Yalnız vitesleri şıkır şıkır yumuşacık bunun ya. Kullanımda bir zorluğu yok. Yeni öğrenene var ya birebir bu motor. Yeni vitesli motor öğrenecek adam bunda hiç korkmaz. Yani hafif de bir de. İnsanı korkutan bir yanı yok yani. Hafif bir motor. Tertemiz de öğrenilir yani. Düşmeye e, yeltense ayağınla tutuverirsin. Hafif yani. Bisiklet kullanmış biri gayet rahat vitesli motoru bunda öğrenir. Öyle vitesleri falan şıkır şıkır ayağına alıştı mı hep öne büyüyor. Bir o sıkıntılı. Birden sonra ben şu ayağımı altına sokup çekiyorum bazen boşa düşüyor. <laughs> İkiye çekiyorum C B F'deki gibi kafam ona gidiyor. Ama bunda boşa düşüyor işte yukarı doğru gelince.
Şimdi ben var ya üçe çekip dönmeyi düşünüyorum. üç ile şöyle yedirirsek buradan şöyle döneriz bence. Evet. yedi. Rampayı da yedi. üç ile. O kadar güçsüz bir motor değil arkadaş. ellilik deyince benimkinin gücünü üçe böleceksin zannediyorsun ama alt hızlarda üçe değil ikiye bölüyorsun yani. Yani gerçi o da alt hızlarda çok atik bir motor yine. Yani bu tabii ki dörtteyiz arkadaşlar. Yani C B F de mesela deli gibi alt hızlarda ikinci, üçüncü viteste deli gibi çeviren bir motor. Yüzü falan geçince artık soluğu kesiliyor. Bu da altmışta falan soluğu kesiliyor. Şu an altmıştayız. Çeyrek gaz. Tam gaz da versem çok artmayacak yani. altmış beş yaptı. yetmişe yaklaştı arkadaşlar. yetmiş ile falan son artık şeyini yapıyor, performansını. yetmişten sonra gitmez. Şu an yol dümdüzdü. Şu an gazı kapattım biraz. Şu arabanın geçmesini bekleyeceğim. Bir araba var, onu da bekleyeceğim. Sola döneceğiz. Köpek gibi geldiğimiz için sola falan dönemiyoruz tabii ki. Eşşoğlusunun. Dikkatli kullanmak gerekiyor. Hızı çok yüksek olmadığı için o da. iki, bir, boş. Sıkıntı var mı? O rahat mı? Özledim ya. Özledim, değişik mi? <laughs> Onda yağ biraz eskidi, boşu biraz zor buluyor artık. Doğru, onun da azaldı. Gel geçelim. Depo göstergen doğru mu diyor. Onun da benzini az. Ama bugün koymaz yani, idare eder daha. Evet. Amortisörler, ön amortisörler güzel aslında. Belli bir yere kadar gayet güzel sönümlüyor. Biraz e, tabii ki C B F'teki konfor hiçbir motorda yok. Arka amortisörler normalden daha sert. İki tane var arkadaş şimdi.
Birazcık sert. Ee, ön iyi çalışıyor ama çalışma aralığı da kısa. Yani büyük bir çukurda tak diye yine vuruyor ama küçük yerlerde e, güzel sönümlüyor. Şöyle şöyle çalıştığını görebiliyorsunuz önü. Boru borunun içinde gidip geliyor yani ufak çukurlarda. Büyük çukurlarda tak oluyor böyle tak diye bir şey. Arka amortisörler sert. Sele de biraz sert dolgulu. Ee, o yüzden böyle bir saat sürüş veriyorum. Bir saat sürüşten sonra dersin bir kalkıp gezeyim, ağrıtmaya başladı dersin yani. Bunda bir kötü yanda selektör tuşu yok bunda. Düğmeyi ileri itiyorsun uzun, geri çekiyorsun kısa. Şöyle tık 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 hızlıca selektör yapamıyorsun. Veyahut da bir şey gördüğün zaman tık hemen selektörle hızlıca bakayım diyemiyorsun. Üçle zorlasak mı? Üçle dönmez galiba burayı ya. İki mi desek? İki dedik. Çok çukur var çünkü. Şimdi üç istiyor. üçle çekmeyecek mesela. Çekti lan. Vallahi çekti. Helal olsun lan. Bu böyle değildi aslında bu. Bayağı açılmış şu hava filtresi, gaz ayarı, şey, karbüratör hava ayarları falan yapıldıktan sonra bayağı aslan kesilmiş bu. Bu kadar beklemiyordum yani. kırkla rampa çıkıyor hayvan. Tam benim geçtiğim yerde sıfır set. <laughs> Düz yol gibi. Orayı ezber, ezberimde biliyorum yani. Burası Yaşayan Belediyemiz. Üçüncü vitese çektik yeniden. Rampa çıkıyoruz. Şimdi düz düzlüyor hemen. Dörde çekeceğiz. Dörde çektik.
Benzin kötü arkadaş. Benzin e, dördüncü viteste böyle, bilmiyorum. Şu an sanki yeni benzin, sanki yeni karbüratöre indi de sanki böyle çekişini düşürdüğü gibi hissettim şu an. Ya da motor ısınıp biraz performans kaybetti. Rampa rampa çıkınca dörtten üçe çekiyorum. Gayet stabil, kırkı biraz geçkin rampaya çıkıyor. İyi de bir rampa yani. C B F bizi solladı. Geç geç. Düzde yerim seni. Yerim derken yani sevmek anlamında. Motorumu çok seviyorum. O sebepten yani. Normalde kimselere de vermem yani. Ama benden daha efendi kullanan birisi varsa o da Yasin zaten. Hiç üzmeyeceğini, yormayacağını bildiğim için. Baksana ellilik motor hızında kullanıyor adam. Çok bir şey beklemiyor yani motordan, böyle canını okumuyor motorun. Şöyle biraz rahatlasın motor ya. Hep rampa yukarı, gaz aç gaz aç. Biraz soğusun motor ya.
My horse and me keep riding. We don't like being tied.